Değerli dostlar, bireysel umreye gidenlerin bazıları yaşlı olabiliyor, bazıları da engelli. Haliyle otelden çıktıktan sonra Kabe'ye en yakın servis alanına vardıktan sonra Kabe'ye kadar gidebilmek, tavaf yapabilmek ve ardından tekrar otele dönebilmek için tekerlekli sandalyeye ihtiyaç duyabiliyorlar. Ancak Türkiye'den uçakla gidildiğinde tekerlekli sandalyenizi yanınıza götürmeniz mümkün olsa da zor. Ücretsiz olarak Mekke'de bu ihtiyacınızı nasıl karşılayabileceksiniz? Bu konuya değineceğim. Bir yakınım engelli kızıyla bir şirketle anlaşarak Umre'ye gitmişti. Ziyarete gittiğimizde tekerlekli sandalye olmadığı için çok sıkıntı çektiklerinden bahsetmişti. Maalesef şirket görevlileri ihmalden midir, bilmediklerinden midir, ücretsiz olarak tekerlekli sandalye alabilecekleri yerden bahsetmemişler. Haliyle hem anne hem de çocukları çok perişan olmuşlar. Tavaf ve say için çok yüksek miktarlarda ücret ödemek zorunda kalmışlar. Şimdi size bu tekerlekli sandalyeyi ücretsiz olarak alabileceğiniz yeri göstereceğim.
Olarak tekerlekli sandalye alabileceğiniz yeri burası. Burası neresi? Hemen şu rampanın, köprünün hemen başladığı yer ya da şöyle Mahbes Garajı'na yakın Kralın sarayı olarak bilinen yerin altında. Peygamber Efendimizin evine yaklaşık elli metre mesafede.
Buradan tekerlekli sandalye alırken herhangi bir ücret ödemediğiniz gibi kimlik, pasaport gibi belge de istemiyorlar. Peki bu tekerlekli sandalyeleri buraya kim koyuyor? Hayırseverler imkanı olmayan hacı ve umrecilerin bu ihtiyaçlarını karşılamak için istedikleri kadar sayıda tekerlekli sandalyeyi bağışlıyorlar. Suudi hükümeti de dağıtım hizmetini karşılıyor.